Arkadaşlar, hepinizin bayramını kutluyorum. Bugün 19 Mayıs. Güzel bir gün. Atamızın Samsun'a çıktığı ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı gün. 19 Mayıs 1919. Bir devrin, bir milletin uyandığı gün. 19 Mayıs işte. Anıtkabir'deyiz. Anıtkabir akın akın insan kaynıyor. Ne mutlu bu milletin evladı olduğumuz için ne kadar gurur duysak azdır. Şuraya bakar mısınız? Muazzam bir kalabalık var Anıtkabir'de. Muazzam bir görüntü atamızın huzurunda. Bir milletin, bir ulusun uyandığı günde, yeni bir cumhuriyetin, yeni bir devletin temellerinin atıldığı günde atamızın huzurundayız. 19 Mayıs 1919. Samsun'da yakılan meşale tüm ülkeyi sarmış ve bir milleti uyandırmıştır. Bu milletin bir ferdi olarak atamıza şükranlarımızı sunuyoruz. Atam iyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. Yerin hiçbir zaman dolmayacak. Türk gençliği olarak senin açtığın ufukta, senin gösterdiğin hedefe Türk gençliği olarak sahip çıkacağız, koruyacağız, kollayacağız ve muasır medeniyet seviyesinin de üstüne çıkacağız. Bir kez daha söz veriyorum senin huzurunda. Birazdan mozoleye çıkacağız. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs 1919. Türk Devleti'nin uyandığı, Türk milletinin uyandığı bir gün. Dünyaya ismimizi, Türkiye Cumhuriyeti'nin ismini yazdığımız gün. Samsun'dan yakılan meşale, Samsun'dan yakılan ışık tüm dünyayı sardı, tüm ülkeyi sardı, tüm ülkeyi ateşledi. Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğinde yeni Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bir gündeyiz. İyi ki varsın atam. Gençlik daima arkanda. Gençlik daima yanında, ışığında, her zaman. Sana söz olsun. Bu gençlik var oldukça kurduğun cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır. İyi ki varsın. Ne mutlu Türk'üm diyene. 19 Mayıs 1919 Ankara Anıtkabir.